Değerli CGTN Türk takipçileri, CGTN Türk özel yayınına hoş geldiniz. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın beklenen zirvesine artık saatler kaldı. Deyim yerinde ise dünyanın gözü kulağı bu zirvede olacak. Zirveden beklentiler neler? Doçent Doktor Kerem Gökten'le birlikte alacağız. Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydınlar diliyoruz, iyi yayınlar tekrar. Şimdi dünyanın gözü kulağı bu zirvede aslında diyebiliriz. Çünkü dünyanın en büyük iki ekonomisinden, dünyanın en büyük iki teknoloji gücünden, askeri ve diplomatik gücünden bahsediyoruz. Liderler daha önce Bali'de bir araya gelmişlerdi. Bu devlet başkanı sıfatıyla ikinci görüşmeleri olacak. Görüşmenin öncesinde biraz şöyle ABD basınını ve Çin basınını taradığımız zaman iyimser bir hava görüyoruz. Özellikle ABD Hazine Bakanı örneğin bir makale kaleme aldı ve makalesinde rekabet üzerinden ilişkileri tanımlamak istemediklerini deyim yerindeyse aktardı. Benzer şekilde Jack Sullivan'ın bir makalesi vardı. O da daha önceki yazılarına, daha önceki vurgularına göre biraz daha deyim yerindeyse vitesi düşürdü. Hakeza Çin basınında da iyimser bir hava hakim. Ben sizin değerlendirmelerinizi alalım. Neler düşünüyorsunuz, neler öngörüyorsunuz bu zirvede? Acaba taraflar arasındaki ilişkinin rayına oturması için bir adım atılabilir mi?
Evet, tam da geçen yıl bugün iki lider Bali'de bir araya gelmişlerdi G20 toplantısında. Ve şimdi Biden'ın davetiyle birlikte, Amerikan Başkanı Biden'ın davetiyle birlikte Başkan Xi Jinping San Francisco'da bulunacak. Bugünden başlayıp bu haftayı tamamlayan bir etkinlik olacak bu. Burada tabii liderler ikili görüşecekler ve aynı zamanda bu APEC'in, yani Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün de liderler toplantısına da denk geliyor. O da bir platform oluşturacak. Bu APEC toplantısında, yani bölgeler arası bir ekonomik forum bu. Dünya üzerinde gayri safi yurt içi hasılaları önemli bir ağırlık tutan 21 ülkenin bulunduğu bir örgüt bu. Ve Xi burada bir konuşma yapacak ve burada tabii aslında izleye geldiği çizgiyi sürdürmesi beklenir. Yani Asya Pasifik İşbirliği hakkında ülkesinin pozisyonunu ortaya koyacak ve bu pozisyon zaten bu işbirliğinin derinleştirilmesi doğrultusunda bir pozisyon olacak. Asya Pasifik toplumları için dayanışmanın, işbirliğinin, ortak geleceğin, karşılıklı saygının ve birlikte kalkınmanın ne kadar önemli olduğunu yine vurgulaması beklenir. Aksi bir şey izlediği çizgiye ters düşer. Dolayısıyla böyle bir zirve konuşması da Xi'nin takip edilecek. Ve gerçekten Gökhan Bey, Soğuk Savaş döneminde bilirsiniz, benim küçüklüğümde Gorbaçov, Reagan zirveleri falan olurdu böyle, o beklenirdi yıllık. Şimdi tabii yükselen gücün dünyanın hegemon adaylarından birinin ya da karşılıklı hegemon adaylarından birinin Çin olmasıyla birlikte artık iki devlet başkanının zirvelerini takip ediyoruz yıllık.
Evet.
Ve dolayısıyla evet.
Ama herhalde yeni bir soğuk savaş pek de artık bu kadar iç içe geçmiş ekonomilerde Çin'in pozisyonuyla çok da mümkün gözükmüyor zannediyorum.
Evet, o konuda haklısınız. Benim de her zaman çoğunlukla vurgulanmasa da ben de genelde o tarafta yer alıyorum. Tabii ki bu bir soğuk savaş zirvesi değil ama yine de bu zirvede tabii teknolojik iki devlet arasındaki sert teknolojik rekabete karşın bazı askeri alanlardaki birbirlerine zaman zaman verdikleri rahatsızlıklara karşı, işte Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Çin Denizi'ndeki manevraları gibi. Temmuz ayından beri ılımlı bir iklim var. Yani Amerikan kamuoyu da, Amerikan medyası da sanırım bunun üzerinden gidiyor.
Evet.
Çünkü Temmuz ayında Pekin'de kurulan temasla birlikte bir ön çalışma grupları çalışmaya başladı. Yani bu zirvenin hangi koşullarda toplanacağını bilmek önemli. Mesela Çin Başbakan Yardımcısı birkaç gün önce gitti Amerika'ya. Li Feng ve az önce makale kaleme aldığını söylediğiniz Yellen'la birlikte iklim konusu ve silahlanma ile ilgili, her ne kadar soğuk savaştan söz ediyor olmasak da silahlanma ile ilgili ve iklim konusuyla ilgili çalışma grupları zaten çalışıyordu. Li Feng ile Yellen da iktisadi işbirliği üzerine ve rekabetçiliğin dozunun azaltılması ve birbirlerini tarafların daha iyi anlaması üzerine bir ön çalışma yaptılar. Yani bu zirve aslında böyle iki liderin birdenbire ayın 15'inde 14'ünde bir araya gelmesi de olmuyor. Stratejik konularda ve temel konularda aslında taraflar bir ön hazırlık yaptılar.
Yine Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ziyaret etmişti bölgeyi, Amerika Birleşik Devletleri'ni.
Böyle söyleyeyim. Evet. Hı hı.
Blinken'la görüştü, Biden'la bir araya geldiler. Önemli bir aslında yollar döşenmiş oldu. Şimdi de bir iyi niyet havası görüyoruz. Sizin de bahsettiğiniz üzere ticaret bunun en önemli maddesi. Ancak Bali görüşmesine biraz dönelim. Bali görüşmesinde aslında bir nevi konsensus sağlanmıştı. Orada sözler verilmişti. Tarafların soğuk savaş peşinde koşmaması gerektiği, dünyanın aslında iki ülkeye yetecek kadar büyük olduğu gibi mesajlar verilmişti. Sizce Bali zirvesinde varılan uzlaşı bu kez perçinlenebilir mi ya da hayata geçirilebilir mi? Öyle söyleyelim çünkü Bali zirvesinden sonra iplerin biraz gerildiğini de gördük. Belki tekrar bir ilişkileri tesis etme, iletişim kanallarını açık tutma noktasında bir konsensus inşa edilebilir mi?
Evet, gerçekten bu Bali zirvesinden sonra hemen birkaç ay sonrasında bir Şubat'ta gerginlik oldu.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bir girişimi olmuştu. Sonra yine böyle sonbahar başlarında yine Çin'in özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Çin Denizi'ndeki manevralarını gündeme getirdiğini biliyoruz. Yani burada aslında 2022 Ağustos'undaki yaşanan kopuşa müsaade edilmemesi gerekiyor. Hatırlarsınız Tayvan ziyareti vardı Pelosi'nin. Ve bundan sonra Bali'de sular durulmasına rağmen gerginlik yine biraz artmıştı. Şimdi bir noktada gerçekçi olmak gerekiyor. Evet, ılımlı bir iklim var. Ukrayna krizini konuşacaklar. Tayvan ve Güney Çin Denizi'nin konularına ucundan da olsa değinileceği ama belirtiliyor ama bunlar çözümü gerçekten zor konular. Yani Çin'in şimdi ne Tayvan konusunda ne Güney Çin Denizi konusunda taviz vermesi beklenebilir. Ama şu da bir gerçek, işbirliği olmadan da küresel sorunları çözemiyoruz.
Evet.
Yani artık Amerika'nın 1945 sonrasındaki o hegemon, küresel sorunlara küresel çözüm üretme kapasitesi aşındı. Dolayısıyla Çin'le birlikte çalışırsa, İsrail ve Filistin çatışmasında gördüğümüz gibi ancak evet, yani karşılıklı bağımlı güçler ancak böyle yol alabilirler.
Evet, tam da oraya gelecektim. Evet.
Burada tabii anlaşılabilecek yerlerden başlanılması öneriliyor benim izleyebildiğim kadarıyla. Yani Tayvan konusunda şimdi böyle yılda bir toplanan iki liderin bir saatte bunu çözmesi beklenmez ama mesela yeni nesil uyuşturucularla mücadelede işbirliği, Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle bu yapay zeka endüstrisinde genişlettiği yaptırım listesini daraltması ve Çin şirketlerinin iklim krizi konusunda ortak çalışmaları ve Çin burada şunu her zamanki gibi yapacak, pazarının açıklığına, açıklık düzeyini arttıracağına, küresel kapitalizmde entegrasyonunu arttıracağına ve aynı zamanda küresel kapitalizm için pazarının cazibesine vurgu yapması bekleniyor.
Kesinlikle. İklim.
Bu tabii ki Amerika'da bir güven yaratırken Amerika Birleşik Devletleri'nin de bunun karşısında kısıtlama listesini, özellikle bu yüksek nitelikli çip teknolojisinde gittiği kısıtlamalar listesinde adım atması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hocam değerli yorumlarınız için, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Değerli CGTN Türk takipçileri, özel yayınımızda Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın zirvesinde muhtemelen ele alınacak konuları, beklentileri yorumladık. Bir başka CGTN Türk özel programında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.